Limoş yine yeşil kabında. Ve bugün Kedi Limon kanalımızın dördüncü yaş günü. Limoş da dört yaşında zaten. dört senedir Limoşko ile beraberiz. Sarı kafa. Limon. dört yaşında mı oldu şimdi bizim kanalımız? Çok güzel videolarımız var. Tabii ki ilk e, kanalı kurduğumuzdaki videolar yok ama yani onun gibi videolar, uzun videolar çekmiyoruz. Ama kendimizi geliştirdik bu konuda, değil mi Limon? Limoş'um nasıl ağız öyle? Limon. Uykucu. <laughs> Takipçilerine merhaba de. Limoşko. Sana bugün ton balığı verelim. Dördüncü yaşımızı kutluyoruz. Bugün istediğin kadar yiyebilirsin. Tamam mı? Mayışmış hali çok tatlı oluyor. Bizim sokakta baktığımız bir sürü e, kedi var. Onlara böyle güzel bir yer yapmak istiyorum aslında ama müsait bir yerimiz de var. Yan e, tarafta mesela bir arsa var. Şu an içinde herhangi bir ev falan yok. Defne Hanım geldi. Defne Hanım merhabalar. Nasılsınız? İşte o e, arsada kedilere bir yer yapmak istiyorum ama daha önce yaptım. Özellikle kışı geçirmeleri için yağmurda, çamurda ıslanmasınlar diye. Ama ya atıyorlar ya alıyorlar. Bir türlü başa çıkamadık maalesef.
Yani sokak hayvanları için elimizden geleni yapıyoruz ama Defne Hanım, biz de iyiyiz. Güzel yorumlarınız her zaman bizi çok mutlu ediyor. Teşekkür ederiz. Defne Hanım bizim en eski takipçilerimizden biri. Her videomuzu izleyip yorum yapan, sağ olsun. Ee, bugün takip, bunu duymayan takipçilerimiz için söyleyeyim. Bugün kanalımızın dördüncü yaş günü. Yani Kedi Limon kanalı dört yaşında. dört yıldır bu fenomen kediyle güzel videolar çekiyoruz sizlere. Değil mi Limoş'um? Teşekkür ederim. Siz de iyi ki varsınız. Bir pati yedim ama. Başkalarının kedileri ne güzel kucağına geliyor, sevdiriyor. Yok, bizde öyle bir şey yok maalesef. Limoş Efendi hiçbir şekilde kendini sevdirmiyor. Ya ama bana sevdirmiyor. Mesela dışarıdan gelen birine gayet de güzel kafasını okşatıyor. Benim ne suçum var? Ben de seveceğim. Çok tatlı Limoş. Ben de çok seviyorum kedileri demiş Defne Hanım. Evet, biz de özellikle kediler ve sokak hayvanları için elimizden geleni yapıyoruz. Bunlara kuşlar, köpekler de dahil. Dediğim gibi onlara kışlık bir yer hazırlama plan, yani düşüncesi içerisindeyim. Yine alırlarsa yine yaparız. Onlar aldıkça, yuvalarımızı e, attıkça biz tekrar yapacağız. Yapacak bir şey yok. İnsanlarla mücadele etmek çok zor ama hayvanlar için elimizden geleni yapıyoruz. Maalesef onlara da katlanıyoruz işte. Defne Hanım, sizin kedinizin adı ne? Kedileri olanlar isimlerini yazsın. Limoş'un arkadaşlarını görelim bakalım, öğrenelim kimlermiş. Bir tane boncuğumuz var. Oraya gittik mesela e, bağ evi ama boncukla pek anlaşamadık değil mi Limoş? <laughs> O nasıl ağız, o nasıl ağız? Mestanmış kedisinin adı Defne Hanım bak. Tanıştıralım. Bu da Limoşko. Limoş'u.
<laughs> Ne oldu? Evet, bugün Kedi Limon kanalımızın dört yaş günü sebebiyle Limoş'la küçük bir parti yapacağız, değil mi? Güzel bir ye-, sevdiği yiyecekleri bugün ciğer çubuğu ve ton balığı. Zaten fazla bir şey sevmiyor öyle, çok özellikle sevdiği bir şey yok. Bunları doyunacak yiyebilirsin bugünlük sadece. Tamam mı? Sarı kafa. Sarı olan. Kuyruk da hep öyle tesbih gibi. Biz de buna aşkım diyoruz. Ama o bizi sevmiyor tabii. Ay. Çok hainsin Limoş. Bari canlı yayında yapma şunu. <laughs> Limoş'un videolarını nasıl buluyorsunuz? Kısa videolar. Yani uzun videoları da koyuyoruz da önceden ilk kanalımızı kurduğumuzda tabii on, e, dakikalık videolar yapıyorduk ama şimdi daha kısa videolar yapıyoruz. Nihat Bey geldi. Merhabalar. Limoş'um. Yeni gelen takipçilerim var. Merhaba de. Limoşko. Birazdan Limon'la beraber gidip kedileri besleyeceğiz. Klasik. Soya yaz. Merhabalar. Bak, takipçilerin sana merhaba diyor Limoşko. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederiz. Şimdi oy nasıl ağız? O nasıl ağız? O kocaman. Kocaman. Bir yerine dokununca da hemen kendini temizliyor. Çok temiz ya kendileri. Limoşum. Neden o yeşil kabın içinde olduğunu söyler misin? <laughs> Çok tatlış yazmış takipçim Limoş. Bence de çok tatlış ama çok da yaramaz. Değil mi? Ne sevimli hayvanlar bunlar ya.
Limoşum, gidip arkadaşlarını besleyelim. Mama saatimiz. <laughs> Ama tıslamak yok kimseye, tamam mı? Evet, kedilerin geneli zaten çok yaramaz. Ama çok da tatlı. Limon. Limon temizlik işine soyundu. Limoşum. Takipçilerim bakıyor. Temizliğini sonra yap. Kime diyorum? Hadi gidelim. Kanalımızın dördüncü yaşını kutlayalım şimdi seninle beraber. Ton balığını alalım. Boncuğu çağıralım. Kavga etmeden. Güzel bir video çıkaralım diyeceğim ama sen Boncuk'la kavga ediyorsun. O güzel video çok kötü bir video haline geliyor. Değil mi? Ee, benim kedim yani Limon dört yaşında. Limon e, Mayıs'ta doğdu. Bizim kanalımızda işte bugün, dört sene önce bugün kurduk kanalımızı. altı aylık bir kedi de çok tatlı olur. Çok oyuncu. Yaramaz. Yani kediler e, büyüdükçe yaramazlıkları azalıyor diyorlar ama bu Limon'da geçerli değil. Limon hala, <clears throat> Limon hala çok yaramaz değil mi? Ne tabak kaldı, ne koltuk, ne perde. <laughs> Ama canı sağ olsun, sıkıntı yok. Limoşum. Temizle temizle bitiremedik. Limon. Hadi o zaman gidelim biz. Ee, sokak hayvanlarını beslemeye gidiyoruz. Günlük rutinimiz bu saatlerde yapıyoruz. Bir de akşam saatlerinde. Mahalledeki kedilere elimizden geldiğince e, mama yardımında bulunmaya çalışıyoruz. Mama koyuyoruz. Tabii kablarımızı alıyorlar, döküyorlar. Su kaplarımızı boşaltıyorlar. Bu tür insanlarla da uğraşmak zorundayız. Buna rağmen azimle devam ediyoruz. Sizden de ricam e, kapı önlerine bir kap su, bir kap mama. Herkes zaten bulunduğu mahallede bunu yaparsa böylelikle aç hayvan sorunu da çözülmüş olur diye düşünüyorum. Kediler özellikle ciddi manada aç kalıyorlar. Oh! Biraz da orayı temizle. Biraz da burayı temizle. <laughs> Limon. Gidelim mi? Limoşko. Kuyruk şov. O nasıl kuyruk şov öyle? Bugün yine beni çizdin Limoş. Bir imza daha attı. Acıyor ama elim. <laughs> Bütün takipçilerimize sevgilerimizi gönderiyoruz. Siz de iyi ki varsınız. Abla iyi ki varsınız. Sokak hayvanlarını beslemek çok iyi. Ben de besliyorum. Çok teşekkür ederiz. Ne güzel. Herkes üstüne düşeni yapsa zaten böyle bir sorun olmayacak. Biz de şimdi Limoş Efendi ile gidiyoruz. De gidemiyoruz. Niye gidemiyoruz? Çünkü Limon temizlik yapıyor. <laughs> Sonra yapsan olur mu? Hemşerim, temizliğini sonra yap. Neyse. Tamam, hadi seni bekleyeyim ben. Ne zaman bitecek temizliğin bakalım. <laughs> Yaramaz Limoş. Limoşko. Hadi tekrar hatırlatalım bütün takipçilerinize. Bugün kanalımızın dördüncü yaşı. İyi ki doğdun Kedi Limon. Kedi Limon kanalına, videolarımıza hepinizi bekliyoruz. Güzel yorumlarınızı orada da görmek isteriz. Değil mi Limoş? Limoşko. Hadi gidelim, Boncuk arkadaşı da alalım. Kavga etmeden güzel bir video çekelim. Ay! Teşekkür ederiz Defne Hanım. <laughs> Ve biz kaçar. Hepinize iyi günler diliyoruz. Kedi Limon kanalına hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.